Efendim Bursa'dayız. Bursa'da şehir eşkıyaları evde rehin aldıkları iki genci öldüresiye dövdü. Gençlerden birine kadın geceliği giydirip o anları da cep telefonuyla kayda aldılar. Saldırganlar gecelik giydirdikleri o gence bir de mermi yutturdular. Kız meselesi yüzünden akıl almaz bir işkenceye maruz kalan mağdur ve sanıklar ilk kez hakim karşısına çıktı.
Yakıştı mı?
Dön bakayım ya. Dön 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 dön. Bakın şimdi oraya.
Abi sıkma, abi sıkma ne olursun. Abi istediğin her şeyi yaparım.
Rehin aldıkları gence kadın geceliği giydirip mermi yedirdiler. İşkencenin her anını cep telefonu kamerasıyla kaydedip sosyal medyada yayınlayan şehir eşkıyaları için on beşer yıl hapis istendi. Bursa'da iddiaya göre Gamze isimli genç kız eski sevgilisi Erhan tarafından rahatsız ediliyordu. Durumu Yaşar Deniz Çakıcı'ya anlattı. Çakıcı konuşmak için eve çağırdığı genci ve yanındaki arkadaşını rehin aldı.
Abi tamam abi ne olur yapma bak abi, abi ne olur.
Acımayacak, aç.
Bak bak abi tamam abi yaparım.
Ağzını aç.
Abi ne olur.
İkilinin ellerini kelepçeleyip ayaklarını bağlayarak ağzını bantladıktan sonra yere yatırarak tekme ve yumruklarla dövdü.
Aç ağzını. Aç ağzını. Aç aç aç.
Abi ne olur yapma abi ne olursun.
Erhan'a kadın geceliği giydirip ağzına silah dayayarak tehditler yağdıran Yaşar Deniz Çakıcı, iddiaya göre silah zoruyla o anları genç adamın arkadaşına kaydettirdi.
Gözlerimin içine bak, gözlerimin içine. Bak böyle gözlerimin var bak.
Sabaha kadar süren işkence görüntüleri sosyal medyada gören bir arkadaşlarının ihbarıyla son buldu. Yaşar Deniz Çakıcı, Ebubekir Tokatlı, Gökhan Yılmaz ve görüntüleri kaydeden Mehmet Şahin tutuklandı. İlk kez hakim karşısına çıkarılan zanlılardan Mehmet Şahin, görüntüleri kendi isteğiyle çekmediğini öne sürdü. Gökhan Yılmaz olaya dahil olmadığını söylerken Yaşar Deniz Çakıcı ve Ebubekir Tokatlı da pişman olduklarını belirtti. on beşer yıla kadar hapis cezasıyla yargılanan zanlılardan Mehmet Şahin ilk duruşmada tahliye edildi. Diğer sanıklarınsa tahliye talepleri reddedildi.